Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar. Ben bugün YouTube kanalımızda sizlere köpeklerde yüksek ateşin nedenleri ve yüksek ateşin olası sebepleriyle birlikte semptomları, yani bir köpeğinizin ateşinin olduğunu nasıl anlayabileceğiniz konusunda bilgi vermek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz hepiniz köpek sahibisiniz ve bunu yaşıyorsunuz. Birçok sebebe bağlı olarak köpeğinizin yaşantısı içerisinde hastalandığında ateşi yükselebilir ve bu ateşi nasıl tespit ederiz, nasıl anlarız? Halk arasında çoğunlukla bilindiği gibi işte köpeğin burnunun aşırı kuru olması, kulaklarının sıcak olması gibi semptomlar bizim için realistik, gerçekçi semptomlar değil ve netlik içeren semptomlar değildir. En başta bunu söylemek istiyorum çünkü birçok hayvan sahibi buradan köpeğin ateşi olduğunu düşünür veyahut da ateşi olduğu tespitinde bulunur. Bu çok doğru değil. En başta şunu söylemek istiyorum. Köpekte yüksek ateşin tespit edilmesinde en önemli olgu, tespitindeki en önemli yöntem ve tek yöntem rektal olarak termometre ile vücut ısısının ölçülmesidir. Bir kere şunu bilmemiz gerekiyor. Köpeklerde normal vücut ısısı nedir? Köpeklerde normal vücut ısısı 38 ila 39 dereceler arası normal vücut ısısı olarak bilinir. 39 derecenin üstünü de genellikle ateş olarak kabul edebiliriz. Şimdi köpeğinizin ateşi olduğunu nereden anlarsınız? Ne tip semptomlar verir köpek bize? Birincisi, köpekte ateş seyri, yüksek ateş seyri söz konusu olduğunda köpek ciddi anlamda keyifsiz ve laterjik olur. Yani bir kenara gider yatar, canlılığını kaybeder, keyifsiz bir görüntüsü olur köpeğin. En başta bu. Diğer semptomlardan bir tanesi hayvanın enerjisi olmaz. Yani daha önceden tepki verdiği oyun isteklerine falan çok fazla istek göstermez, oyunla ilgilenmez. Siz eve geldiğinizde çok fazla sevinmez. Her zaman yaptığı seremoninin daha düşüğünü yapar ya da hiç yapmaz. Bu da semptomlardan bir tanesidir. Bunun haricinde gözler puslanır ve mutsuz bir bakış, mutsuz bir yüz ifadesiyle karşı karşıya kalabilirsiniz köpekte, özellikle yüksek ateş söz konusu olduğunda. Yine yüksek ateşte tıpkı bizlerde olduğu gibi ateşin eklemlere yaptığı ağrı sonucunda köpekte yürümede güçlük, kısa adım atma, yürümeye karşı isteksizlik, hareketsiz durmaya çalışmak gibi semptomları da gözleyebiliriz. Tabii ki yüksek ateşe duruma göre, hastalığın seyrine ve tipine göre başka şeyler de eklenebilir. İşte kusma gibi, ishal gibi birçok semptom eklenebilir ama tabii ki ateşi olduğu zaman köpek en başta kesinlikle keyifsiz olur. Başka ne semptom vardır? İştahsızlık.
Köpek ya çok az mama yer, önceden çok iştahlı bir köpekse ya iştahı düşer ya da tamamen kesilir. Yani yemeği reddeder. Sık sık su içme isteği içerisine girebilir ve hep böyle kıvrılarak yatma, yani kendini ısıtmaya çalışacak olan, çünkü ateş biliyorsunuz vücutta aynı insandaki gibi üşüme, titreme ve yanı sıra bir anda ateşin yükselmesi söz konusu olduğu için gidip gelmeler, hayvan kıvrılarak yatıp zaman zaman da titrediğini görebilirsiniz. Ama genel keyifsizlik, harekete karşı isteksizlik tipik bulgulardır. Peki ateşin, yüksek ateşe neden olabilecek olan neler var? Şimdi en başta tabii ki bakteriyel kaynaklı olan hastalıklar var. Üst solunum yolu enfeksiyonları olabilir, ateşe sebebiyet verebilecek olan gastrointestinal sistem, yani mide bağırsak bölgesindeki bakteriyel enfeksiyonlar olabilir. Erkek köpeklerde prostat apseleri, prostat veyahut da balanopostit dediğimiz penisin ve testislerin yangısı buna sebebiyet verebilir. Dişi köpeklerde piyometra, yani rahmin enfeksiyonu ve rahmin iltihaplanması buna sebebiyet verebilir. Bunun haricinde viral sebepler, tabii ki bakteriyelleri çok çok daha farklılaştırabiliriz. İşte dişteki bir apse bile yüksek ateş yapabilir. Kulaktaki bir internal ya da orta kulakta veyahut da iç kulakta oluşabilecek olan bir enfeksiyon yine aynı şekilde yüksek ateşe sebebiyet verebilir. Bunun haricinde viral sebepler, viral sebeplerde de özellikle bebeklik dönemindeki biliyorsunuz gençlik hastalığı, distemper ve parvoviral enterit, yani kanlı ishal diye bilinen hastalıklarda genellikle yüksek ateşle seyreder. Viral hastalıklarda da yüksek ateşi gözlemleyebiliriz. Başka hangi durumlarda yüksek ateşle karşılaşırız? Isı çarpması arkadaşlar. Özellikle güneş çarpması, ısı çarpması diye bilinen olguda da yüksek ateşle karşılaşabiliriz. Ancak şunu bir parantez açmak istiyorum. Yavru köpeğin vücut ısısıyla yetişkin köpeğin ve yaşlı köpeğin vücut ısısı birbirinden farklı olabilir. Bunlar sizi yanıltmamalı. Aynı zamanda köpek yüksek bir egzersiz yaptıysa, güneş altında yüksek egzersizi olduysa bu da vücut ısısının yükselip sizi yanıltmasına sebebiyet verebilir. Bunları hesaba katmak gerekiyor. Yine arkadaşlar bazı merkezi sistem, sinir sistemindeki tümörler, neoplazik oluşumlar, yani kanser olgularında da özellikle lenfoma dediğimiz kanser türünde de yüksek ateşle seyir, hastalığın seyrettiğini gözlemleyebiliriz. Yine bazı endokrin bozukluklarda da yüksek ateşle karşılaşabiliriz. Şimdi genel anlamda düşündüğümüz zaman tabii ki köpeğin işte stres bile ateşinin yükselmesine sebebiyet verebilir.
Birçok şey ateşin yükselmesine, vücut ısısının yükselmesine sebebiyet verebilir ama kesinlikle şunu söylemek istiyorum. Ateşin net tespiti için mutlaka termometrenin rektal uygulamasıyla net tespitte bulunabilirsiniz ve ateşin seyrini takip etmek için bunu belli aralıklarla tekrar etmeniz ve not etmeniz gerekir ve zaten yüksek ateşle karşılaştığınız zaman hemen veteriner hekiminizle kontağa geçmeniz gerekir. Kesinlikle şunu belirtmek istiyorum. Asla yüksek ateş durumlarında tıpkı kendinizde ya da çocuğunuzda yaptığınız gibi ateş düşürücü ilaçları vermeye çalışmayın. Çünkü ateş düşürücü ilaçların birçoğu ya da ağrı kesici ilaçların birçoğu köpeklerde özellikle mide kanamasına, mide bağırsak sisteminde kanamalara sebebiyet verebilir ve son derece tehlikelidir. O yüzden asla ve kat'a kendiniz ateş düşürücü uygulaması yapmaya çalışmamalısınız.